Bilen 72 yaşında sahip çıkarım.
Sana bakarım dedi. 6 tane dedi bana bilezik alacağım dedi. 6 tane. Evini niye satmadın? Tarlanı bağını. Çık git dedi, dağ kapı dedi.
Türkiye, Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Özkonak kasabasında yaşayan ve başına gelmediği kalmayan Abdi amcaya konuşuyor. Kendisinden 27 yaş küçük karısı Nefes'e ulaşmaya çalışan 72 yaşındaki Nevşehirli Abdi amca eşiyle sonunda karşı karşıya geldi. Ancak Nefes Hanım programa tanınmaz halde konuk oldu. 72 yaşındaki Abdi Bilen kendisinden 27 yaş küçük eşi Nefes'in kendisini sokağa attığını söyleyerek Esra Erol'da yardım istemiş. Ben ona insanlık yaptım ama beni sokağa attı. Beni ayağının altına aldı. Altınları aldım, paraları aldı gitti demişti. Önceki programda dördüncü eş olduğunu öğrenen Bilen, ben bir evliliği olduğunu biliyordum. Vay anasını, yazıklar olsun. Bir evliliğim var. Biri o, biri sen dedi. Ben dördüncüymüşüm. Bu insanlık mı? Böyle mi olur insanlık? Hayatta sevmem yalanı. Ben bunun nereden bileyim çapkın olduğunu diyerek gözyaşlarına boğulmuştu. Geçtiğimiz gün yayınlanan canlı yayında ise Abdi amca ve karısı Nefes ilk kez karşı karşıya geldi. Nefes Hanım programa tanınmaz halde konuk olarak siyah kapşonlu bir üst, güneş gözlüğü ve maske taktı. Nefes hayatım tehlikede sözleriyle dikkat çekti. Nefes'i bu halde tanıyıp tanımadığı sorulan Abdi Bilen ise söyledikleriyle stüdyoyu kahkahaya boğdu. Abdi amca onu bacaklarından, şişmanlığından ve sesinden tanıdım ifadelerini kullandı. Nefes Hanım bende altın falan yok, kendinden küçüklü ne işin var evlenmeseydin ifadelerini kullandı. Karısının sözleri üzerine sinirlenen Abdi amca bana kendisi geldi açıklamalarında bulundu.
Nafaka istiyor musun?
Ben nafaka istedim ama başka bir şey istemedim.
Nafaka da istiyorsun.
Ben istiyorum, verirse ben isterim.